İnsanlar düşünmeye başladığı ilk günden beri göğe baktı. Gökyüzündeki gizemi hep merak etti. Güzel şeyleri göğe bakarak bekledi ve tehlikelerin de göklerden geldiğine inandı. İnsanlık için uzun fakat evren için çok kısa olan bir sürede teknoloji hızla gelişti. Gökyüzüne bakan ve hayallere dalan insanlar artık onun bir parçası olmuşlardı ve teknolojileri başka insanların üzerine ölüm yağdırıyordu. Bu bölümde gökyüzünden yağan bu ölümden kurtulma arayışının gelişimine bakacağız. Uçakların tarihi on dokuzuncu yüzyılın sonlarına, özellikle de yirminci yüzyılın başlarına dayanmaktadır. İlk başarılı uçuş Wright kardeşlerin bin dokuz yüz üçte Kitty Hawk, Kuzey Carolina'da gerçekleştirdikleri deneme uçuşu olarak kabul edilir. Wright Flyer biplan bir yapıya sahipti. Yani iki ana kanadı vardı. Kanatlar arasında destek için kullanılan çapraz çubuklar uçağın çevresini oluşturuyordu. Uçağın motoru içten yanmalı motor olarak bilinen ve Wright kardeşler tarafından özel olarak tasarlanan bir motordu. on iki beygir gücündeki bu motor zincir tahrikli bir pervane aracılığıyla uçağın ilerlemesini sağlıyordu. on yedi Aralık bin dokuz yüz üç tarihinde Orville Wright uçağı kontrol etti ve birkaç saniye süren bir uçuş gerçekleştirdi. İkinci uçuşta Wilbur Wright pilot koltuğundaydı. Bu tarihi deneme uçuşları insanlı uçuşun başlangıcı olarak kabul edilmektedir. Uçak teknolojisi daha sonra hızla gelişti. Birinci Dünya Savaşı ve sonrasında uçaklar savaş alanında önemli bir rol oynamaya başladı. Motor teknolojisinin ilerlemesi hız ve taşıma kapasitesinde artışa neden oldu. İlk savaş uçakları genellikle Birinci Dünya Savaşı'nda kullanıldı. Birinci Dünya Savaşı modern hava savaşının başlangıcı oldu. Savaşın başlarında keşif ve gözetleme amaçlarıyla kullanılan uçaklar sonrasında tek kişilik saldırı uçaklarına evrildi. Uçakların bu şekilde saldırı amacıyla kullanılması hava savunma sistemlerinin geliştirilmesini mecbur hale getirdi. İlkel hava savunma ateşi ilk kez on Haziran bin dokuz yüz on ikide Trablusgarp Savaşı'nda Türk ordusu tarafından gerçekleşti. İtalyanlar Trablusgarp Savaşı'nda yirmi sekiz uçak ve dört balondan oluşan hava filosunu yoğun olarak kullanmaya başlamıştı. Bu yeni teknoloji karşısında orduların bir deneyimi yoktu. Türk ordusu teknolojik olarak gerideydi ve henüz hava savunma sistemleri dünyanın hiçbir yerinde kullanılmıyordu.
Trablusgarp'ta ilk hava savunma ateşi açıldı. Kulağa garip gelse de Türk ordusu bunu tüfekler ve topçu ateşleriyle başarmıştı. Sırt üstü yere yatırılan askerler ellerinde tüfekleriyle hazır bekliyor, uçaklar üzerlerinden geçerken topçularla koordineli olarak aynı anda ateş ediyorlardı. Bu atışlar sonucunda ilk kez bir hava savunma ateşi ile uçak düşürüldü. İlkel uçaklar ve hava savunma sistemlerini anlattığımıza göre bu sistemlerin ne olduğunu ve neden önem verilmesi gerektiğini gelin biraz daha yakından inceleyelim. Genel bir tanımlama yapmamız gerekirse havadan ve atmosfer dışından, yani uzaydan gelecek her türlü tehdide karşı alınacak operasyonel sistemlere hava savunma sistemi denmektedir. Hava savunma sistemleri özellikle Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra uçakların aktif olarak savaşlarda kullanılması üzerine tüm ülkelerin önem verdiği bir unsur olmuştur. Genellikle hava savunma sistemi dendiğinde aklımıza çok işlevsel, devasa makineler gelse de aslında durum pek de öyle değil. Hava savunma konusunda birçok farklı çözüm ve teknoloji geliştirilebilir ve bu sistemler bazen çok ilginç olabilir. Bu örneklerden birisi Birinci ve İkinci Dünya Savaşlarında kullanılan baraj balonu sistemidir. Hava savunması bağlamında baraj balonu genellikle uçaklar veya füzeler gibi hava araçlarının belirli bir bölgeden geçişini engellemek veya zorlaştırmak amacıyla kullanılan bir sistemdir. Bu sistem genellikle büyük, yüksek basınca dayanıklı ve patlayıcı maddelerle doldurulmuş balonlardan oluşur. Baraj balonları stratejik noktalarda veya önemli bölgelerde kullanılarak düşman hava araçlarının geçişini zorlaştırmak, düşman pilotların yolunu bulmasını engellemek veya düşman uçaklarının düşük irtifadan geçişini önlemek için kullanılabilir. Bu balonlar genellikle tellerle veya benzeri malzemelerle donatılarak uçakların bu bölgeden geçerken bu tellere takılmasını ve balonların patlatılmasını sağlar. İkinci Dünya Savaşı'nın sonlarına doğru uçaksavar toplarındaki teknolojik gelişmeler hız kazandı. bin dokuz yüz kırk beş yılından itibaren füzeler de hava savunma amacıyla kullanılmaya başlandı. Savaşın sona ermesinin ardından Amerika Birleşik Devletleri'nde ve Türk Kara Kuvvetleri'nde uzun yıllar görev yapmış olan M kırk iki kırk milimetre kundağı motorlu hava savunma top sistemi ve yirmi milimetre Vulkan sistemi gibi sistemler öne çıktı. Ayrıca Almanya ve A B D hava savunma amacıyla ilk füze sistemlerini kullanmaya başladı. Hava savunmanın geçmişini özetlediğimize göre günümüzde kullanılan teknolojiye de kısa bir göz atabiliriz. Hava savunmasının günümüzdeki en yaygın şeklini katmanlı hava savunma sistemleri oluşturmaktadır. Katmanlı hava savunma sistemi farklı seviyelerdeki savunma unsurlarını entegre ederek çok katmanlı yaklaşım benimseyen bir hava savunma stratejisini ifade eder.
Bu sistem çeşitli tehditlere karşı etkili bir savunma sağlamak amacıyla farklı savunma katmanlarını içerir. Yani daha basit bir dilde söylemek gerekirse havadan gelen tehditler irtifalara bölünerek daha güvenli bir sistem oluşturulur. Alçak irtifa, orta irtifa ve uzun irtifada görev alan farklı sistemler ve yapılar çalışmaktadır. Gelen tehdit ilk önce uzun irtifa araçlarıyla imha edilmeye çalışılır. Bu başarısız olursa sırasıyla orta irtifa ve alçak irtifa sistemleri devreye girer. Gelen tehdit bu savunma sistemlerinden de kurtulmayı başarırsa yakın hava savunma sistemleri dediğimiz silahlar devreye girer. Tehdit yine durdurulamazsa hedefine ulaşır, savunma görevi başarısız olmuş olur. Tüm bunlar bize hava savunma sisteminin ne kadar önemli ve karmaşık sistemler olduğunu gösteriyor. Burada herkesin anlayacağı şekilde en basite indirgediğimiz bu teknolojiyi bugün bu kadar değerli yapan şey dünya üzerindeki yıkıcı tehditlerin en büyüklerinin hava saldırılarıyla oluşmasıdır. Bugün dünya genelindeki ülkeler hava savunma sistemlerine büyük yatırımlar yaparak kendilerini potansiyel tehlikelere karşı güçlendirmeye çalışıyorlar. Gökyüzü hala insanlığın keşfetmeye ve anlamaya çalıştığı bir alan olmaya devam ediyor. İnsanoğlu göğe bakmaya devam edecek, gökyüzündeki gizemi çözmeye çalışacak ve aynı zamanda oradan gelebilecek tehlikelere karşı hazırlıklı olmaya çalışacaktır. İnsanlar düşünmeye başladığı ilk günden beri hep göğe baktı. Gökyüzündeki gizemi hep merak etti. Güzel şeyleri göğe bakarak bekledi ve tehlikelerin de göklerden geldiğine inandı. Ve bu inancında çok haklıydı.